İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Saygıdeğer Başkanımız eklemim oldu. Edirne'ye Millet İttifakı. Teşekkür ederim. Şimdi şimdi bu akıl kimse çeviremez, çevirmemeli. Farklı yollarda yürüyorsak yani gerçekten demokrasi diyorsak gerçekten bugünün iktidarı gitmesi gerekir diyorsak, Türkiye'nin düştüğü sıkıntıların her birisinde hem fikirsek ortada bir gerçek var. Millet ittifakı. Ya burada birleşirsiniz ya da birleşmediğiniz takdirde o hesaplarınızın yanlış olduğunu öğrendiğinizde her şey geç olur. O bakımdan bu birliğin gücüne, bu birlikteliğin gücüne elbette ki herkesi davet ediyoruz. Bu davet illa bu ittifakın resmi statüsünün içine eklenmekle de olmayabilir. Bunu şu anda başka örneklerinde yaşıyoruz. Farklı düşündüğünüz hatlarda ayrıştığınız ama hedef noktasında birleştiğiniz bir statüyle <laughs> süreci elbette desteklemenin modelini bulabilme kabiliyetine sahip olabilirsiniz. O bakımdan <laughs> buradan söylüyorum ki kesinlikle Recep Gürkan başkanımıza katılıyorum. Bizim yola çıkışımızın en büyük ödülü birinci turda seçimi kazanmaktır ve kazanacağız. kendi gücümü göstereceğim diyen hata yapar. Başkasının ekmeğine yağ sürer. O başkası demokrasi istemeyendir. Biz demokrasi istiyoruz. Biz milletin ittifakını istiyoruz. Onun için birleşmemizi büyütelim. Birliğin gücünü büyütelim. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim komşunuzla konuşun. Üniversitedeki hocaların baskı altında tutulduğu bir eğitim ortamı değil, herkesin fikrini özgürce söylediği, 86 milyon insanımızın bu ülkenin yurttaşı olduğu için onur duyduğu, gurur duyduğu bir memleket var etmek. Bunların hepsi mümkün. Şu andaki ortam bize yakışmıyor kardeşim. Yakışmıyor. Yakışmıyor. İktidar, i̇ktidar! İktidar! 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 Iktidar, evet. i̇ktidar! İktidar! İktidar! Ama sülale için iktidar değil. Arkaya göster gör, görsünler. Sülale için değil. İktidar kim için? Millet için iktidar. 86 milyon insanımız için iktidar. Millet iktidarı Millet ittifakının iktidarıdır. Bunu unutmayın. Evet. Millet ittifakı size 86 milyon insanımızın iktidarını yaşatacak. 60 şeyler çıkmıştır.